Eylül?
Bu yersiz yurtsuza birkaç gün daha müsaade var mı?
Her zaman.
Hulki Bey merak etmiştir. Dönelim mi artık?
Hayır. Beni bir otele bırakır mısın?
Olmaz. Zaten bu akşam yeteri kadar suçluyum ona karşı. Yani bir de sizi otele bırakırsam hayatta hesap veririm.
İyi, dur o zaman şurada bir taksiye binerim ben.
<laughs> Tamam, kızmayın hemen. İlla eve gitmem diyorsanız bir önerim var. Ben de kalırım. Ben de bir arkadaşımla kalırım bu gece, sorun değil. Lütfen Yeliz Hanım. Hem benim içim rahat etsin, güvende olduğunuzdan emin olayım. Hem de işimden olmayayım. Şimdi sizi bir otele yalnız başınıza bıraktığımı söylersem büyük mesele olur biliyorsunuz.
Ya kusura bakma. Seni de bulaştırdım.
Sorun neyse çözeceksiniz eminim. O zaman azat edilirim. Siz beni merak etmeyin.
Çok sağ ol. İyi ki karşılaşmışız. Ne yapacağımı bilmiyordum.
Huysuz gibi bir adam bunu nasıl yaptı? İnanasım gelmiyor. İnsan çocuğunu nasıl yok sayar? Nasıl reddeder? Neredeyse bizi şanslı sayasım geliyor can kuşum. Biz en azından annemin babamın sevgisini doya doya yaşadık. Eylül'e baksana. Bugüne kadar sıkı sıkı sarıldığı aile hayalini bir anda kaybetti. Keşke onun için yapabileceğimiz bir şey olsa.
Buyurun. Hay Allah. Kimin aklına gelirdi ki bu akşam böyle önemli bir misafirimin olacak?
Saçmalama, evi mi inceleyeceğim? Rahat ol.
Buyurun, evi gezdireyim ben size.
Tamam.
Burası mutfak. Dolapta her şey var. Burası da banyo. Benim odamda yatabilirsiniz. Çarşafları bugün değiştirmiştim. Tesadüf. Yani kullanmadım daha. Ee, dolaplar şurada. Pijamalar var. Oradan bir şeyler uydurursunuz üzerinize. Buyurun. Şimdilik bu kadar. Bir şey olursa arayın lütfen. Yani arkadaşım çok uzak değil.
Tamam.
Ha.
Bu da yedek anahtar. Arkamdan kapıyı kilitlersiniz.
Hı hı.
Benden istediğiniz başka bir şey?
Daha ne olsun. Seni de rahatından ettim, kusura bakma.
Estağfurullah. Sizin rahatınız benim için daha önemli.
Çok teşekkür ederim Ömer. Ya bir de artık şu sizi bizi bırak lütfen. Kendimi çok patron gibi hissediyorum. Biz arkadaş sayılırız artık. O kadar yardımını görüyorum.
Denerim. İyi geceler.
İyi geceler.
On numara bir fırsat var. Yüz yüze anlatmak istiyorum. Yarın uygunsan bir görüşelim mi?
Tamam, yarın sabah görüşebiliriz. Sabah ararım seni.
Siz de olmasanız zaten bir annem bir siz beni bağlıyorsunuz. Yoksa şimdiye çekip giderdim. O adamla aynı yerde olmak bile sinirimi bozuyor.
Ne yapacaksın peki?
Bunca yıllık arama hayatta yalnız olduğumu teyit etmek içinmiş işte. Önceden en azından bir umut vardı. Titrek de olsa bir ışık. Onu da söndürdük bitti işte.
Yapma be kızım. Biz varız, harcama.
Sen ne dediğimi gayet iyi biliyorsun.
Annen var ama bırakma kendini.
Yok canım. Benim öyle bir lüksüm mü var? En kısa zamanda adam gibi bir iş bulup ev tutacağım. Düzeni tutturunca annemi yanıma alacağım.
Annen nasıl?
Konuşması her geçen gün artıyor. İyiden iyiye iletişim kurabiliyoruz artık. Yani tabii her şeyi konuşamıyoruz ama en azından cümleleri daha net. Garibim benim. Bütün devreler kapalı. Hayattan kopmuş. Senelerdir sessizliğe gömülü ruh gibi hastane köşelerinde sürünmüş. Onu o hale getiren adam şaşalar içinde tek başına oturup keyfine bakmış ya. Aklın alıyor mu?
Bilmiyoruz ki adam bu arada ne yaşadı, konuşturmamışsın bile. Belki bir açıklama fırsatı verseydin.
Bırak Gamze. Polyannacılık oynamıyoruz. Nesini açıklayacak? Hangi birini açıklayacak da dinleyeceğim? Böyle laflar etme bana, gözünü seveyim.
Şey, benim sana bir şey demem lazım Hulusi Bey. Belki seni daha da üzeceğim ama saklanacak şey de değil. Eylül biliyordu.
Ne?
Yani sen onunla konuşmadan önce. Hastanedeyken Ali ona söyledi. Kız sana biraz da o yüzden tepki verdi Hulusi Bey. Yani ondan o kadar acı konuştu bence. Yani aslında pek bir şey duyduğumdan değil de. Ama hani biliyorsun bazen ses geliyor mutfağa. Sen ameliyattayken öyle ani istediler ki kanı. Ölüyor dediler. Ben de panikle Eylül'ü ara dedim. Ali de anladı. Eylül de çok soru sormaya başlayınca Ali... Yani şeyden söyleme dedim ama çocuk daha ani davrandı.
Ali gönder bana.
Ali, Hulusi Bey çağırıyor. Eylül meselesini anlattım ona. Konuştuğunu.
İyi tamam geldim. Beni istemişsiniz Hulusi Bey.
Eylül'le konuşmuşsun.
Evet.
Neden?
Onun aylardır ne çektiğini biliyordum Hulusi Bey. Gerçeği öğrenmek hakkı diye düşündüm. Bunu bile bile istesem de susamazdım zaten Hulusi Bey. Ee, yani ben işinize karışmaya hakkım olmadığını biliyorum ama benim öncelikli sorumluluğum kendi vicdanıma. Her durumda ve her koşulda kendi doğru bildiğimi yapmak zorundayım. Üstelik bunlardan asla taviz vermememi, verirsem iyi bir avukat, hatta iyi bir insan olamayacağım bana kaç kere siz söylediniz. Siz öğrettiniz. Sizi istemeden de olsa üzdüğüm için çok üzgünüm. Ama bugün olsa yine aynı şeyi yapardım.
Senin bu halinde biraz olsun katkın varsa... demek ki ben de kendimden hepten umudu kesmemeliyim. Ha? Ali?
Katkınız çok büyük Hulusi Bey.
Bade!
Hı.
Benim şu gri takımları hazırlar mısın?
Çıkacak mısınız Hulusi Bey? Ama daha erken.
Çok geç bile Bade. Çok geç bile. Artık kaybedecek bir saniyem bile yok.
Alo.
Telefonunu niye kapattın?
Yalnız kalmak istedim.
Bütün gece ne halde kaldım haberin var mı? Yeliz, bu evcilik oyunu değil. Öyle aklına esince hiçbir haber vermeden çekip gidemezsin ablanın evine.
Sen de aklına estiği gibi benim yaralarıma basamazsın. Canım yandı, hala anlamıyor musun? Orada duramazdım.
Benim bu sabah önemli bir toplantım var. Sen de dershaneye git. Biraz sakinleşelim. Ders çıkışı gelip alacağım seni.
Gidecek halde değilim.
Yeliz lütfen. Bu sinirle bir de bunu tartışmayalım. Ben seni oradan alacağım.
Tamam. Ah. Aa, Arzu'ymuş. Yeliz'cim sınavla ilgili istediğin dokümanı buldum galiba. Mailine bir baksana hemen, gelmiş mi? Çıkacağım birazdan. Gelmediyse bir daha atayım.